Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün muhasebe uygulamaları dersinde işletmelerin alacak ve borç işlemleriyle ilgili olarak dönem sonu işlemlerini ele alacağız. İşletmelerin ticari faaliyetleri sırasında gerek müşterilerinden gerekse diğer kişi ya da kuruluşlardan çeşitli nedenlerle alacakları doğar. Alacağın doğmasına yol açan olayların en başında kredili mal ya da hizmet satışı gelir. Bir yıl içerisinde tahsil edilecek olan alacaklar işletmenin bilançosunda dönen varlıklar grubunda raporlanır. Uzun vadeli alacaklar ise duran varlıklar grubunda raporlanır. Ancak alacakların sadece vadeleri açısından sınıflandırılması analizler açısından yeterli değildir. Alacağın doğmasına yol açan olay da son derece önemlidir. Çünkü alacağın vadesinde tahsil edilememe riski vardır. İşte bu nedenle alacağın doğmasına yol açan olayın niteliğini de yansıtacak şekilde eğer kredili işlemlerden, müşteriye yapılan satışlardan doğan alacaksa ticari alacaklar, onların dışında başka nedenlerle alacak hakkı doğmuşsa diğer alacaklar diye ayrıma gideriz. İşletmenin normal faaliyet döngüsünde de işte burada gördüğünüz gibi malın kredili satışından doğan alacak ticari alacaktır. Şimdi vadesinde tahsil edilememe ihtimali söz konusu olur dedik. O yüzden ticari alacakları da kendi içinde senetsiz ve senetli olarak ayırıyoruz. Senetsiz ticari alacaklarımızı kısa vadeli ise yüz yirmi alıcılar grubunda, senede bağlı bir ticari alacaksa yüz yirmi bir alacak senetleri hesabında izleriz. Müşterilerimizden olan senetsiz alacaklar alıcılar ana hesabında izlenir ama her bir müşteri için mutlaka alt hesap açılır. Hangi müşterimizden ne kadar alacağımız var bunu ayrıca görmek zorundayız. Alıcılar hesabının kalanı henüz tahsil edilmemiş alacak hakkımızın büyüklüğünü gösterir. Dönem sonu geldiğinde öncelikle muhasebe dışı envanter işlemleri yapılmak zorunda. Bu nedenle alıcılar hesabı için ilk olarak yardımcı hesapların kalanlarıyla alıcılar ana hesabının kalanı arasında denklik olup olmadığı araştırılır.
Bunun için müşterilerle mutabakat sağlanır. Eğer e, arada bir denklik yoksa bunun nedenleri belirlenir ve gerekli düzeltmeler yapılır. Daha sonra bu alacakların tahsilinde şüphe olup olmadığı konusu e, açısından araştırılma yapılması gerekir. Eğer kuşkulu bir durum varsa bu şüpheli alacaklar sağlam alacaklardan ayrılır. Yani alıcılar hesabından çıkartılarak şüpheli ticari alacaklar hesabına aktarılır. Alıcılar hesabının kalanı normal, sağlam alacakları yansıtır hale geldikten sonra değerleme işlemine geçilir. Biliyorsunuz değerleme işleminde ilgili yasalar ve yönetmelikler yol gösteriyordu. Alıcılar hesabının değerlemesini Türk Ticaret Kanunu itibari değerle, Vergi Usul Kanunu ise mukayyet değerle, yani kayıtlı değerle değerlemeyi esas almıştır. Şüpheli ve değersiz alacaklar alıcılar hesabından çıkartıldıktan sonra hesabın kalanı alıcıların kayıtlı değerini gösterir hale gelir ve dolayısıyla yapılacak herhangi bir muhasebe içi envanter kaydı yoktur. Hesabın borç kalanı bilançoda raporlanacak olan büyüklüğü gösterir. Bono veya poliçe şeklinde düzenlenen senetler hem alacak hakkının kanıtlanmasında hem de nakit sağlamada işletmeye çeşitli kolaylıklar sağlar. Bu nedenle iş yaşamında yaygın olarak kullanılırlar. Kredili mal satışı karşılığında müşterilerden senet aldığımızda bunu kısa vadeli ise senedin üzerinde yazılı nominal değer üzerinden yüz yirmi bir alacak senetleri hesabının borcuna kaydederiz. Ve senedi müşteriden alıp işletmenin senet cüzdanına yerleştiririz. Dönem sonunda alacak senetleri hesabı için ilk olarak yine yardımcı hesapların kalanlarıyla alacak senetleri ana hesabının kalanı arasında denklik olup olmadığı araştırılır. Gerekiyorsa müşterilerle mutabakat yoluna gidilir. Eğer denklik yoksa yine nedenler araştırılır, belirlenir ve gerekli düzeltmeler yapılır. Ayrıca tahsili şüpheli duruma düşmüş olan a, senetli alacağımız varsa onlar belirlenir ve tahsili şüpheli alacaklar sağlam alacaklardan çıkartılır. Senetler Türk Ticaret Kanunu'na göre itibari değerle, Vergi Usul Kanunu ise iki alternatif yöntem belirlemiştir. Ee, eğer istenirse mukayyet değerle değerlenebilir senetli alacak ya da istenirse tasarruf değeriyle değerleme yapılır.
E, bankalar, bankerler ve sigorta şirketleri dışında kalan işletmeler mukayyet değeri veya tasarruf değeri değerleme yöntemlerinden istedikleri birisini seçebilirler. Mukayyet değer değerleme ölçüsü olarak kabul edilmişse, zaten hesabın kalanı bu değeri ifade edeceği için yapılacak herhangi bir muhasebe içi envanter kaydı yoktur. Tasarruf değeriyle değerleme yapılacaksa, öncelikle her bir alacak senedinin gerçek değeri tek tek hesaplanır. Senedin değerleme günüyle vade tarihi arasındaki gün sayısı esas alınarak hesaplanan reeskont tutarı nominal değerden çıkartılarak o senedin tasarruf değeri bulunur. Şimdi bunu bir örnek üzerinde gösterirsek. Örneğin işletme kredili olarak mal satmış ve karşılığında bin lira nominal değerli otuz bir Mart vade tarihli bir senet almış olduğunu varsayalım. Şimdi senedi sat, e, elde ettiğimizde, malı sattığımızda nominal değer üzerinden kaydettik. Bilanço tarihinde bu senedi ne yapacağız? Peşin değerine indireceğiz. Biraz önce de söylediğimiz gibi değerleme tarihinden vade tarihine kadar olan süreye isabet eden gün sayısı öncelikle bulunur dedik. Bakıyoruz Ocak ayından otuz bir gün, Şubat ayından yirmi sekiz gün, Mart ayından otuz bir gün, senedin vadesine kalan gün sayısı doksan. Yine bu senede uygulanacak vade farkı anlamında reeskont oranı ilan edilir Maliye Bakanlığı'nca. yüzde on beş olduğunu varsayalım. Şimdi bu o, bilgiler ışığında reeskont tutarını hesaplayacağız. Reeskont tutarının hesaplanmasında da iki alternatif yöntem var. Dış iskonto ve iç iskonto yöntemi olmak üzere. İşte ana para, faiz oranı, vadeye kadar kalan gün sayısı e, dikkate alınarak e, reeskont tutarı dış iskontoya göre otuz yedi lira, iç iskonto formülünü uygularsak, tercih edersek otuz beş virgül altmış yedi lira. Şimdi iki yöntem de kullanılabilir ama tercih edilen yöntem iç iskonto yöntemi. Bu şekilde reeskont tutarını hesapladık. Tasarruf değerini bulmak için nominal değerden reeskont tutarını çıkartırız demiştik. Çıkardığımızda dokuz yüz altmış dört virgül otuz üç lira kaldı. Yani ben bu senedi vadesinde bin lira olarak tahsil edeceğim ama bilanço tarihinde tahsil edersem elime sadece dokuz yüz altmış dört virgül otuz üç lira geçecek. Dolayısıyla benim açımdan bir anlamda bir kayıp vardır. O zaman işte bu reeskont tutarını döneme ait bir reeskont faiz gideri hesabının borç tarafında kayda alırız. Ve alacak tarafında kullanacağımız hesapta geçici bir hesap olan, düzenleyici bir hesap olan alacak senetleri reeskonto hesabıdır.
Bu şekilde kayda aldıktan sonra ilgili büyük defter hesaplarına aktaracağız. Ve bu hesap kalanları yardımıyla bilançoyu hazırladığımızda bakın alacak senedi bin lira e, üzerinden raporlanıyor. Alacak senetleri reeskontu bundan bir indirim olarak raporlanıp hem nominal değeri hem reeskont tutarını hem alacağın peşin değerini bilançoda raporlamış oluyoruz. Evet, alacakların e, bu şekilde e, kayda alınması, e, peşin değeri üzerinden raporlanması son derece önemli. Senetli alacaklar için dediğimiz gibi iki alternatif yöntem söz konusu var, olacaktır. Ancak biz bu alacakların senetli de olsa vadesi geldiğinde tahsil edilememe riski olacağını olduğunu biliyoruz. Eğer senetli alacağımızı da vadesinde tahsil edemezsek o zaman yine bizim açımızdan bir risk olacaktır. İşte diyelim ki bizim elimizde bin lira nominal değerli bir hisse e, senet var ve bu senet vadesinde tahsil edilemediği için biz yirmi lira protesto masrafı ödeyerek ne yaptık? Bu senedi protesto ettirdik. O zaman bu sağlam alacak işletmenin senet cüzdanından çıkartılacak, alt hesapta durumu izleyecek şekilde protestolu senetlere dönüştürülecek. Ee, daha sonra bu senet e, protestoya rağmen tahsil edilememiş ve icraya verilmiş. E, o zaman artık alacak senetlerinden bunu tamamen çıkartıp ne yapıyoruz? Şüpheli ticari alacaklar hesabına aktarıyoruz. Ve bizim bu şüpheli duruma düşen alacağımız nedeniyle, tahsil edilememe nedeniyle bir kaybımız doğuyor. Doğan bu kaybı bu dönemin <clears throat> dönem karına yansıtacak şekilde ne yapıyoruz? Karşılık giderleri hesabının borcunda izliyoruz. Ama yine alacak kaydı yapacağımız hesap doğrudan doğruya alacaklardan bir azalış değil, oradaki süre içerisinde tahsil edilebilme ihtimalini dikkate alarak düzenleyici bir hesap olan şüpheli ticari alacak karşılığı hesabının alacağını da izliyoruz. Bakın başka hiç alacağımız olmadığını varsayalım. bin yirmi liralık şüpheli ticari alacağımız vardı. Biz bunu tahsil edememe nedeniyle kayba uğrayabiliriz diyoruz. Tahsil edememe ihtimalini gösteriyoruz. Dolayısıyla ben bilanço tarihinde bu alacakları tahsil etmeye kalksam elime geçecek hiçbir para yok. Çünkü burada bir şüphe var. Ee, daha sonra tabii bilanço tarihi geçti.
Ertesi yıl kesin bir değersiz alacak değildi bu, şüpheli bir alacaktı. Diyelim ki koşullar değişti, biz bu alacağı tahsil edebildik. Tahsil edemeyeceğimizi zannettiğimiz için şüpheli ticari alacaktı. Tahsil edince bu alacak tahsil edilmiş oluyor. Ama ona ilişkin bir önceki dönemde gider yazmıştık. O gidere bir önceki döneme gidip e, silemeyeceğimiz için ne yapıyoruz? Ona ilişkin oluşturduğumuz karşılık hesabını iptal edip izleyen dönemde bir gelir hesabı olan konusu kalmayan karşılıklar hesabına gelir olarak kaydediyoruz. Eğer şüpheli duruma düşen alacağı tahsil etmişsek. Evet, diğer bir örneği senetsiz alacaklar üzerinden yapalım. İşletmenin senetsiz alacakları biliyorsunuz alıcılar hesabında izleniyor. Alıcılar ana hesabı ve üç tane yardımcı hesap var. Örneğin diyelim ki C işletmesinden olan alacağımızın tahsilinde bir şüphe olsun. C'den alacağımız ne kadar? bin yedi yüz eksi bin beş yüz, iki yüz lira. Bu iki yüz liralık alacak e, şüpheli duruma düşmüş bir alacak. O zaman ne yapıyoruz bunu? Sağlam alacaklardan çıkartıp şüpheli alacaklara dönüştürüyoruz. Ama biraz önce de söylediğimiz gibi madem ki bunun tahsilinde bir kuşku var, ihtiyatlılık kavramı gereği bunu biz dönemin zararına yansıtacak şekilde karşılık giderleri hesabının borcunda düzenleyici bir hesap olarak da şüpheli ticari alacaklar karşılığı hesabının alacağına kaydediyoruz. Bu kayıttan sonra bakın alıcılar hesabının kalanı değişti. Şüpheli alacaklar ve şüpheli ticari alacaklar karşılığı hesabı oluşturuldu. C işletmesinden alacağımızın tamamı şüpheli duruma düşmüştü. Bakın bu hesapta kapanmış oldu. E bu durumda bilançoya sağlam alacaklar anlamında bin sekiz yüz lira, şüpheli alacaklar iki yüz. Ama bu iki yüzün tahsil edilememe ihtimali var. Şu anda alacakları tahsil etsek elimize bin sekiz yüz lira para geçecek diye düşünebiliriz. Şimdi bu alacak yine izleyen dönemde durum kesinleştiğinde belki tahsil edilebilirdi, belki tamamen tahsilatı söz konusu olmayacaktı. İşte bu alacağın tahsil edilemeyeceğinin kesinleştiğini varsayalım. E o zaman ne olacak? Artık bu o, alacağa ilişkin oluşturduğumuz karşılık hesabının anlamı kalmayacak. E o zaman onun kapatılması, alacakların içinden şüpheli alacakların da çıkartılması lazım. Yani bu iki hesap karşılıklı olarak kapatılıyor ve artık e, bilançoya yansıyacak bir büyüklük olmuyor.
Evet, ticari işlemlerle ilgili e, olarak, yani ana faaliyet konusunda kredi alışlar nedeniyle doğan borçlar da olabilir. O zaman da ticari borç olarak nitelendiriyoruz. Ve vadesinde işletme tarafından ödenmesi, yerine getirilmesi gereken bir yükümlülük doğmuş oluyor. Alacaklara paralel olarak e, senede bağlı olan ve olmayan ticari borçlar ayrımı son derece önemli. Senetsiz ticari borçlarımızı bilançoda gösterirken kısa vadeli ise üç yüz yirmi satıcılarda, senede bağlı ise üç yüz yirmi bir borç senetlerinde gösteriyoruz. Ana faaliyet konusuna giren mal ya da hizmet kredili olarak alınmışsa ve herhangi bir senet düzenlenip verilmemişse, yani açık kredi şeklinde bir alış yapılmışsa üç yüz yirmi satıcılar ana hesabını kullanıyoruz. Ee, ve her bir satıcı için de ayrı ayrı alt hesaplar açıyoruz. Dönem sonunda yine öncelikle ana hesapla yardımcı hesap arasında denklik olup olmadığını araştırıyoruz. Değerleme aşamasında ise yine e, alacaklara benzer şekilde hangi değerleme ölçüsünün kullanılacağı e, Türk Ticaret Kanunu ve Vergi Usulü Kanunu'na göre belirleniyor. Türk Ticaret Kanunu itibari değeri, Vergi Usulü Kanunu da mukayyet değerini esas alıyor. E, borç e, senetleri, eğer senet vermişsek borcumuz karşılığında yine Türk Ticaret Kanunu'na göre itibari değerle, Vergi Usulü Kanunu'na göre ya e, <clears throat> mukayyet değerle ya da tasarruf değeriyle değerliyoruz. Şimdi benzer şekilde her bir senet için tek tek ne yapacağız? Tasarruf değerini hesaplayacağız. İşte bir örneğimiz var. Burada da bilanço tarihinden vade tarihine kadar kalan gün sayısı yetmiş beş gün olduğunu varsayıyoruz. İskonto oranı yüzde on beş. Yine dış iskonto ya da iç iskontoyla reskont tutarını hesaplıyoruz. Reskont tutarını hesapladıktan sonra e, tasarruf değerini bulmak için bunu nominal değerden çıkartıyoruz. İşte nominal değer beş bin, e, reskont tutarı yüz kırk dokuz nokta elli. O zaman ben diyorum ki bu senedi vadesinde ödesem beş bin lira olarak ödeyeceğim. Ama bilanço tarihinde ödediğimde yüz kırk dokuz virgül elli liralık daha düşük bir değer ödeyeceğim. Dolayısıyla arada bir anlamda ne var? Benim lehime bir durum var. O zaman bunu reskont faiz gelirlerinde izliyorum. Borç senetleri reskontu diye düzenleyici bir hesap oluşturuyorum.
Ve bilançoda bakın borç senetleri nominal değeri üzerinden, eksi borç senetleri reeskontu ve ticari borçlarımı tasarruf değeri üzerinden göstermiş oluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki programda da maddi duran varlıklara ilişkin dönem sonu işlemlerini ele alacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.